Fuji su üstü arkadaşlar on iki nokta dokuz gram. Dostlar Savage Gear Pink Glow.
Benim öyle olmadı ya.
Gördün mü zıplayışı? Bak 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 bak. Ama levrek değil ha, farklı bir şey o. Şey ya. Iskarmoz zıplıyor. Iskarmoz gibi bir şey.
Alttan şey kovalıyor onu.
Aynen.
Ee, neydi onun adı? Çatal kuyruk kovalıyor onu.
Bak aşağı bak. Aşağıda nasıl bir şey? İnanılmaz bir aksiyon var aşağıda.
Abi yeni kamışı burada. Nerede?
Atlayışlara bak ya.
Oğlum yapacak.
Evet evet. Kanka bu vibrasyon titreyerek geliyor.
Bence takım zorla bir.
Nasıl balık zıplıyor ya? Duo Tetra'nın arkadaşlar. Duo Tetra'nın önüne geçiyorum. Ha ben ben niye uzağa atıyorum? Hepsi çünkü uyumlu çünkü. Dostlar bir şey geldi ama aşağı in-
Ne alakası var ya?
Ayarlar bakalım.
Ha.
Domuz ne?
Yok yok. Kaya balığı ya.
Kaya kaya bak.
Ay. Şöyle göstereyim kankiler. Duo Tetra'nın ürününe saldırdı. Şöyle güzel bir balık.
Ürün de bu şekilde. Avımız devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Abo sürü geldi.
Aynen şunu var. Orada kanka o büyük.
Şöyle suya iade ediyorum. Hadi git bakalım.
Oo.
Zorluyor mu?
Kanka bu istavrit galiba.
Huu! Aslında tral değil mi ya? Bu tral yavrusuna benziyor. Lan gel buraya. Dostlar harika bir balık geldi. Duo Tetra'nın ürünü. Ben muhteşem, bunu çok seviyorum. Aksiyonu çok güzel. Tral. Şöyle göstereyim dostlar. on numara. Bu ürünü çok seviyorum. Bakın ikinci, üçüncü atışımız iki balık geldi. Avımız devam ediyor. Abone olmayı unutmayın lütfen. Dostlar gelen balığa bak. Bir de diyorlar ki balık yok diyorlar. Nasıl balık yok? Şöyle göstereyim bir dakika. Dostlar abimiz kefal avlıyor. Ee, kaç numara iğne kullanıyorsun abi?
Dokuz.
dokuz numara. Ekmek mi atıyorsun?
Evet.
Bence gayet güzel balık. Hadi rastgele abicim. Sağ ol. Dostlar görüyorsunuz yine bir balık daha yakaladım. Mera balık kaynıyor. Bunu hemen suya iade edelim. Git bakalım. on gram Savage Gear'ın mavi sardina modeline geçiyorum. Bununla biraz daha ileri tarayacağım. Aşağıda levrek olduğu için maket ve silikon kullandım. Levrek başarılı olamadı maalesef. Bir şey zıpladı aşağıda.
Arkadaşlar L R F ile ilk avım ve ilk balığım.
<laughs>
Çok çok büyük aksiyon verdi.
Bir göster. Abi niyeyse küçük balıklar zıplıyor.
Aa, tamam tamam tamam.
Onu abi suya at diyecektim. Neyse gitti.
Suya gitti gitti tamam, suya gitti.
Şu önümüzde bir oynak var ha kanki. Şuraya bir hemen yapıştıralım ya.
Bir saniye.
İnşallah martıyı yakalamam. Kalamar kokulu Kayiteç marka silikona geçiş yapıyorum. Jig'den çok fazla verim alamadığımızı düşünüyorum.
Enes, mer Enes mermi atacak mermi.
Yok yok bu fazla uzağa gitmez ama balığı yakalar yani. Yeter ki merada balık olsun.
Alamaz mı?
Ha?
Alamaz mı?
Kalamar kokulu silikon evet kardeşim. Bak bak bak. Abo! Daim getir. Dur çekeyim hemen. Abicim maşallah yine yapıştırdın ha. Şöyle seni çekeyim de.
Allah Allah. Sabahları geliyor musun abi?
Sabah da burada.
Burada mı oturuyorsun?
Yok. Adana'dan geliyor.
Adana'dan geliyorsun. Vallahi helal olsun ha. Şöyle kameraya gösterebilir miyim balığımızı?
Öyle.
Şöyle göstereyim. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Hadi rastgele dayı. Korkma. Bizi ziyarete gelmiş. Korkma, bir şey yapmayacağım. Korktu ya. Ne güzel yatıyordu hayvanı, korkuttum. Dostlar güneş batmak üzere. Son dakikalarımızı deniyoruz. Belki gelir. Ekmek mi değil mi kral? Dostlar. Şöyle göstereyim. Ee, hatta güneş geliyor bir dakika. <laughs>
Emre gel sana da yapak bu arada.
Kankim tuttu. Ekmekle çok güzel bir sargoz galiba. Sivri burun sargoz. Sivri burun karagöz de olabilir. <laughs> İsmini bilmiyorum ama balık yani. <laughs> Dostlar efsane vallahi. Sistem şöyle bir sünger. Bir tane küçük bir kurşun taktı. Üç tane de ekmek. Vallahi helal olsun kral. Devam. Sökeyim mi? <laughs> Tamam hadi bak.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized.